Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta SonOyuncu oynayacağız. Yanımda Ali ve Çınar var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay sana oynamayacağım. Ne oynayacağız?
Ben hemen bir bakıyorum.
Dünyanın en güzel sunucusu son oyuncu oynayacağız.
Evet, SonOyuncu bizlere VIP ver.
Aynen.
Evet, şimdi o zaman bir devam edelim.
Ben istemiyorum.
Harbi zaten yere.
YouTuber takı versinler.
O.
Evet, onu
Aynen.
Oğlum altın bana doğru düz çıkmıyor.
görmek
Bu ne ya? Deli oldum.
istiyorsun hadi ya.
Altın çıkmasını bekliyorum.
E bana ne senin altınından ya?
Bu arada videoda kendini kazanmayı unutmayın.
Aynen.
Pıçı pıçı pıçı. Neyse.
Aynı benim dediğim gibi söyledim Tarık.
Löle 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 löle. Nereden?
Bu arada bugün Çınar'da çekecektik. Çınar'ın bilgisayarı ölüyor.
GG oluyor.
Aynen ya, 1 GB boşu var. Bu yüzden dolayı şey.
Anca bu kadar. O ortada.
<laughs>
Ortadayız. Ortada.
Cino geldim.
İsteyenler. Kan yeşilin bediğin kırıyoruz.
Çınar bende makas var.
Tamam. Ben bir X'e dururum.
Evet. Tarık nerede? Tarık Tarık Tarık. Scorpions diye bir eşya var. Oha! Arkadaşlar karıştı.
Oğlum hepsi demir kılıç almış ya.
Sıkıntı etme. Gelsin mi? Aa bize geliyorlar.
Ha geliyorlar.
YouTube kanalımız diyor evet.
Bir dakika, kaç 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 kaç.
Aa, yazık kafalarına. Ya demir kılıç ya.
Aynen ya, direkt kırıp ortaya gitmiş nooblar. Sanki kırım.
Ya ay bari tahta kaplayın.
Bu arada adamlar beni öldürecek, yardım edin.
Sanki kırmızı bize geliyor.
Kırmızı mı? Tü. Ali Bey'e git, Ali Bey'e git. Kırmızı geliyor.
Allah!
Ali elmasa yol çek. O elması bize salmamalıyız. Onlara salmamalıyız Ali.
Hadi hadi.
Tamam.
Buraya yol
Ender chest. Tamamdır.
çekin. Yeşiller bende.
3 2'ye tamamdır.
Yardım.
Geliyor.
Yeşil geldi, yeşil geldi.
Geliyorum, ikisi de öldü.
Oğlum hepsini de ben öldürmüş.
Ya.
Hepsi bana yazdı. Ali yazık kafalı.
Oğlum, <laughs> oğlum deri sitem adam korkup kaçtı ya. Ve adam elmas değil.
Gel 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 gel.
Mavi geliyor.
Gel gel kıralım kıralım kıralım. Adamlar kazmayla kırılır.
Ar,
Adam mavi geldi.
Ar düşürdü sen onu.
Tamam düştü.
<laughs> Ya.
Çok kolay elendi.
Adamların bedi bet değil Kıralım biz bu haftaları.
Sen gel lan.
Hayır ne yap?
Bir dakika, ben keskin kılıç alacağım. Keskin kılıç alacağım.
Ay, çabuk çabuk çabuk.
Ya ateş topu atın. Ateş topu at Ali. Ya Ali.
Ateş topu var. Yok 3 kişi mi?
Al işte ya.
3 kişi mi? 3 kişi mi?
Kırma lan. Üçünü de öldürdüm.
Yürü yürü yürü.
Ya. Yürü yürü yürü.
Ya bu yolun içine etmişler. Hadi blok almadı.
Çınar burada dümdüz gidelim işte gel.
Tamam yürü hadi ya. Yürü.
Keşke tuzak alsaydım. Neyse boş ver.
Ya.
Çınar go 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 go. Ben bunları kırarım ki.
Kıralım işte gel. Hadi bakayım. At kafası. Ali kır. Ali kır. O bölümünü hadi.
Ya öldüm ya.
Aa, yataklara yün mü?
Hayır.
Mavi hoş geldin.
Tek kazmayla kırılır bunlar.
Allah, kazamayacağım. Kazmam yok.
Oğlum sadece bak tahta alsan yeter.
Mavi çok kaşınıyor. Mavi çok kaşınıyor.
Tahta al bak.
Ali hadi sen de kaşın. Kaşın sen de. <laughs> Kaşın böyle etrafını kaşın.
Çınar
Ana esprime başlayayım neyse. İğrenç.
Çınar vur.
Ateş topu aldım. Lan kırmızı gelmiş.
Ya hay ben ya.
Ya iyi, kırmızına başlayayım ya. Öf.
Sen git. Hadi sen git. Sen git.
Çınar öldü. Tamam.
Bak.
Öf. Çınar başlat ya başlat. Öleceğim zaten başlat.
Ay. Bu arada nedense OBS'te ışığı olmuyor ya.
2.
Durdurma olmuyor.
Ya boş ver. Hayır oluyor.
Hayır, durduramıyorsun. Ha şey. Ya tamam bak, kaydı durduruyorsun da şey yapamıyorsun. Pause edemiyorsun. Duraklatamıyorsun.
Oluyor. Hayır sadece tuş. Bir tane tuş ekliyorsun. O tuşa bas.
Ya tamam biliyorum işte, olmuyor. Basıyorum olmuyor.
Bende oluyordu.
Bilmiyorum yani. <laughs> Öyle bir şey olsa. Bir dakika bir deneyim olacak mı?
Bongo ke.
Yok olmuyor ya. Başlayacağım işine. Neyse.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ben bir nobum. Arkadaşlar yeni bilgisayar alırsam bu yıl video gelir.
Çınar kaplama kaplama.
Kaplamıyorum, sadece yüzünden geçiyor.
Ha. Perspektiften izliyorum Nubcuğum. Oğlum nereye bak?
Aha lag girdi.
Lag yok ki tarifine var.
Çınar sen demir kılıç mı bekliyorsun?
Baham.
Ya altın bekliyorum ben. Altın.
İşte demir kılıç için değil mi o? Ha zırh.
Ha, güzel fikir. Demir kılıç alacak.
İstersen çal, istersen zırh.
Kırmızı geliyor. Elması iki tane kırmızı geliyor.
Benim
Biri noob düştü.
Ali 5 tane atsana Ali. Ali 5 tane atsana Ali.
La yukarı çık alacaksın noob. Adam geldi.
yok yok.
Kırmızı, iki tane kırmızı geldi.
Tamam dur, ben hemen Ender Chest'ime atıyorum her şeyimi. Tamam.
Kişiler.
Gel küçük.
Ve geliyor.
Üçü de geliyor. Üçü de. O.
Abi.
Abi lagına ya. Oha adamın god bir.
Ya nasıl düştü?
Abi nasıl bir lag?
O ne?
Çok fena bir lag var.
Vurulmuyor adama.
Ya bir içine spamlandı. Saçmalığa bak.
Ya envanteri açtım. Lan ne oluyor?
Hemen tahta yapıyorum. Malzemesi çıktı.
Çık çık.
Yok.
Bana birisi vurdu.
Adam geliyor.
Vurdu. Bana kim vurdu?
Abi bu ne kırmızılar full.
Ben de set oldum lan.
Ya yapamadım. Neyse boş verin. <laughs> Bu arada söyleyeyim, oyun oynarken mouse takılı kalıyor.
God biri.
Böyle tek bir yerde şey oluyor.
Yok.
Ne bir şey oluyor. Oğlum.
Burnunuzu şimdi kırdım lan. Ağzını burnunu.
Ya çok lag var ya bende galiba.
Aynen.
Yukarı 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 yukarı.
Herkes de var.
Oğlum şu anda
Rakip burada kazması var. Kazması var ha.
Öldürdüm.
sunucular GG. Sunucular GG arkadaşlar. Son oyuncu düşüyor. Sunucular.
Evet, sonuncu da çok lag oluyor ya.
Sonra vallahi
Son oyuncu ya. Şunu düzeltin ya. Biz hep bak.
Aynen. Eğer bizi
ben hemen ne olur ne olmaz tahta kaplayacağım hemen.
Zaten şu anlık Roblox çekesiniz yok. Son oyuncu çekeceğiz.
Aynen.
Hey. <laughs> Şu andaki Roblox
Oğlum adama vur. Hile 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 hile.
gördüm gördüm gördüm.
Oğlum aramızda kaç mesafe var? Report.
Gördüm. Hayır, havada kesti sen zaten.
Report. Adam geldi, adam geldi.
100 FPS
Bir dakika.
Oo. Vay canına adama baksanıza ne güzel yol çekiyor.
Harley
Ali ateş topu atması.
BRF.
Ali adamlar geldi.
Bunu şu.
TNT var. 10 tane.
Lan.
Aa, işte. Ali TNT yap.
Gerçek tara.
Fırlatsana adamı.
Evet TNT.
Ya adamda sınırsız TNT var ya.
Lan. Ateş topu. İnanımızı it. Oğlum. Lan.
Adam demek yemiyor.
Demiyor işte lan.
Bak lan ne yapmış ya.
Hayır adam demek yemiyor. 4-5 kere vurdum daha yeni demek.
Oğlum havada öldürdü beni.
Abi ben bu adamı belli
Arkadaşlar Geliyor. Banlayabilirsiniz. Banlayabilirsiniz. Son oyuncu geliyor vallahi, banlayabilir.
Aynen, hatta kapak fotoğrafını öyle yapacağım.
Aynen.
Biler bitmedi hala.
Ki görsün son oyuncu.
Tarık veya Çınar.
Hayır öyle yazma Tarık. Şey diye yaz. İşçiler hala bitmedi.
Tarık gel dalak şunlar. Gel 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 gel.
Geldim geldim geldim.
Oha!
Oğlum hile ki bunlar. Hile ki bunlar. Ve lakta birleşik.
Adam bu.
O rush bir rush.
Alperen de iksir almıyor ama iksir uzun.
Oğlum ne? Vurulmuyor adama. Adama vurulmuyor.
Abi ama yeşil bunların
Hadi kırın şunları ya hadi.
Kıramıyoruz işte.
yeşil değil.
Vurulmuyor adamlara.
Adamların beni açıp. Ya adamların ya.
Ya
Beni açıyor.
Yetiştiler yetişti.
hayır. Hayır yeşil de var yeşil de.
Kapattılar ya. Ha dal dal. Dal fırsat.
Abi adamların beni ya.
Kerem bana geliyor. Gel.
Kırmızı yeşil helal olsun.
Zıplayamadı.
Yeşil helal. Ana bana saydı. Sağ olsun. Aa bana
Yo bana yazdı.
Oha ya.
bana hiçbir şey anlamadım. Neden bana verdi o zaman?
Yeşil koçum sana
Oğlum bana 20 verdi, sana asist verdi Tarık. Sana 20 verdi.
Oğlum adam obsidyenle kaplamış. Yeşil Allah razı olsun ama seni öldürmek zorundayım maalesef.
Çünkü bizi öldü.
<laughs> Oğlum adam. Oğlum neden herkeste
Allah
Oğlum bu
lag var?
biz buradaki diyenleri kıralım.
Yeşiller yün haberiniz olsun.
Ve
Ali
O zaman yine.
yeşil geliyor.
gel Ali. Ali elmas kazman var mı?
Yok.
Yok.
Ali elmas kazma al bak buradaki
Üçüncü ne ya?
Adamlar oraya opsi bırakmış sağ olsun. Yeşilciğimiz. Oğlum yeşil bizi seviyor ya.
Gele gele.
Çok güzel havada ya.
Oğlum galiba yeşil bizi seviyor ya.
Laka bak.
Yeşil obsidyen koymuş sağ olsun.
Nereye?
Şeye, o adamların bulunduğu yere obsidyen koymuş.
ha.
4 tane mi?
Gidip al. Ali onları
Hayır ya, deli gibi var. 10-11 tane var.
evet iyi var. 10 tane 11 tane var.
Yeşil Allah razı olsun ya.
Aa.
Bu arada söyleyeyim, sadece yeşil kaldı.
Oğlum kendilerine
İyi sarmadım.
adam ya Ali Halil bir sus ya. Bir şey diyoruz. Kendilerine opsi yapacaklarına bize opsi verdi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Kırmızı beyzde miydi?
Evet kırmızı beyzine koydular bir sürü. Sen git oradan elmas kılıçları
Oğlum çok lag var.
Aynen acele.
Tarık yukarıdan çıkalım yukarı.
Acele. Size yardımcı olur muyum bilmem. Şu çılgın madenci.
Geldim.
Var mı?
Tabii ki de yardımcı olur. Yeşil geldi. Yeşil ortada saldırıyor.
Ne?
Ya yok artık.
Tarık vur. Ali vur.
Ay bir dakika, ateş topu attım.
Lan ne Tarık vursun? Tarık
<laughs>
Geri kaçar.
Oh!
Ya, geri kaçmadım mı?
Allah.
Oha.
Lan ne oldu, adam duvardan duvar sekti, canımız gitti ama adam yok ya.
Yakalandı düşman.
Adam hile havada duruyor.
Havada duruyor lan.
Öl. Aa.
Çeter yazıyor lan. Tarık reportlayabiliyor musunuz?
Adamsın.
Çınar tamamdır, oyunu kazandık.
Opsileri al. Reportlayabiliyor musunuz şu iki takımı?
Abi biraz bağırmadan konuş.
Rahat aldım ha. Rahat. Öyle tek başıma gittim.
İyi.
Adam tuzağa yakalandım. Haberleri yok hala.
<laughs> Oğlum bu ne ya? Yeşil bu arada yine geliyor.
Aynen.
Da.
Ya trolleyecek.
Oğlum lag yok.
Madenci yorgunluğu var. Ona rağmen kırdım ben. Kazma falan yün kırıcı da yok. Direkt elimle kırdım.
Acele açabilir misiniz bir tane daha? Daha hızlı.
Oğlum aceleye ne gerek var Ali?
Alırım, alır mıyım? İki tane daha lazım.
Elmas yok.
Oğlum aceleye gerek yok.
Yol.
Biz bunları öldürelim direkt. Tarık ortaya yol çek, adam ortada zaten.
Hemen yün alayım bir daha.
Bunu buraya yapmışlar.
Abi gerek yok çünkü.
Ya trolleyecekler.
Adamları kırdık Ali. Aceleye hiç gerek yok ki.
Son bir obsidian daha yuppi.
Abi bir tane obsidyen olduk adamların sayesinde. Oh sağ olun.
Adamlar yok ya. Günle duruyorlar adamlar. Tarık.
Ateş topu su var. Lan! Oğlum lag var ya.
Tarık yetişti.
Lag var. Ulan lag var.
Son oyuncu.
Ama lag yok. Lag var ama lag yok.
Oğlum çok lag var. Aa!
Acele.
İnternette sıkıntı yok ya. İnternet şu anda çok iyi ama
Allah.
Obsidian'i ver.
2 megabit mi istedim internet?
Bir dakika.
Hele obsidian'i
Çünkü bak.
Oğlum çok lag var bir de böyle.
O Tarık üsteler, üste çıkın.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Merdiven. Üste çıkın, üste. Üsteler, üsteler, TNT atacaklar.
Lan oğlum.
TNT
Ah. Git lan buradan.
Oha.
Bana attı lan bize.
Biri gitti.
Oha.
Bu yolu düzeltmeliyiz. Tarık buraya gel, buradan.
Biri daha gitti. Gidemiyor.
Kırmızı yara yol.
Gidemiyor. Heh, biri daha gitti.
Tarık sen şu yolu düzelt, yolu düzelt.
Gün yok, gün yok.
Yine bağlı.
Başka yeşil var mı? Ben hemen obsidyen yapacağım.
Bir, iki tane. Oğlum nasıl?
Ali ortadan geliyor, ortadan geliyor. Sen yapma.
Oğlum ben iki tane öldürdüm. İki tane öldürdüm, iki tanesi hala yaşıyor.
Ortadan. Ya Tarık sen boş ver, yukarı çıkar.
Oğlum.
Beni koruyun. Ben hemen yapacağım.
Koruyorum, adam yok şu an.
Tarık
Yapamaz.
yukarıdan yol çek. Yukarıya bağlı adam.
Tamam bir dakika.
Ya lagına ben ya.
Oğlum çok bu ne ya?
<clears throat>
Çok oynandığından da oluyor ya.
Opsiz. Rahat.
Craft Rise kadar oynanmadığından.
Çınar çekil.
Değil mi?
He.
Abi
Köylüye tıklanma ama.
Oğlum çok.
market bir saat sonra açık. Saat.
Ya aman Ali sen de çok abarttın.
Diğer ikisi ortada.
Aynen.
Ha, tabii canım tabii.
Geldim.
Hep en
Nerede?
En saçıyla bunu.
hep.
Demir kılıç yap bari. Nasıl da kazanıyor.
Oğlum bak var. Bak var, bu ne ya?
Adam yanıma gelmiş. Benim haberim yok. Ölmedim ben arkadaşlar. Adamın arkasındayım Sosa. Sosa koşuyordu. Sosa.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor tepeden.
Sosa. Adamın arkasındayım kanka.
<laughs> Nasıl lag?
Nasıl ya?
<laughs> Allah düşürdü.
Nasıl ya? Adam uçtu.
Adam gitti be, yaşasın. Bir kişi kaldı, o da base'inde.
Adam uçtu.
Tamamen base'lerine gidiyorum.
Tamam hemen hemen.
Ben yolu düzeltiyorum.
Adam bildiğin uçtu.
Oha.
Aa geri ışınlandı. Ne yapıyor lan?
Abi ne oluyor?
<laughs> Lag var işte.
Ben adamı öldürüyorum.
Tamam ben de geliyorum.
Yok var sanki. Bu ne lan?
Zaten bizi kırmaya cüret ederse etsin.
Ya kıramaz.
Zaten kırarsın.
Hayır kırabilir, kırabilir.
Obsidian.
Elmas kazma alamıyor mu?
Hayır biz varken çok zor kıramaz. O anlamda.
Ha, kırarsa kırsın.
Hayır bas kendisi.
Hiçbir şey olmaz.
Aynen.
Ali sen Adam demek yemiyor.
Lag var işte, lag var.
Ne lan ya?
Oluyor, öldürüyorum, öldürüyorum.
Hayvan zıpladı.
Oğlum çok fena lag var Ali ya.
Öldürüyorum, öldürüyorum.
Adam nerede?
Ali sana çok kötü bir lag girdi.
Ali dondu şu anda.
Ay dondun. Evet son kill'i ben aldım be. Video kaç dakika?
Öyle beni vurdu.
17 dakika oldu. Bir küçük bir... Yine girelim mi acaba?
Herobrine Chamber girin. Herobrine gir.
Aynen buradan girelim. Bu arada arkadaşlar size bu sırada
Bak neden ben?
biliyorum. Arkadaşlar abone olun.
Abone olun. Like atın.
Like atın, sonucu bizlere YouTuber takı ver. Yok neyse.
Teşekkürler diyor.
Herobrine Chamber. Gir, gir, gir. Girilmiyor.
Niye?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Girilmiyor.
Ne diyor?
Saklambaç girelim ya.
Saklanmaçtır.
Ama sadece üçümüz <laughs> var.
Evet kaldı.
Evet çıkalım. Aa, çık. Hadi çık. Neye girelim ya? Among Us girelim hadi.
Among Us.
La turuncuyu seçmişler, ben mavi seçtim.
Kahverengi.
Oğlum katil olma şansı 3 lan.
Benim 10.
Benim 7 şu an. Ama katil olursam yapacak bir
Evet.
Benim 3 lan.
şey yok. Benim 7. Ama burada katil olmak iyi olmuyor. Neyse hiç kimse...
Imposter.
<laughs> Ya. Ne söylüyorsun neyse. Evet hadi daha kaçalım.
Atlayan Tahir.
Diğer katili söyleyeyim mi? Diğer katil.
Hayır ya söyleme oyunun şey ama yine de söyle.
Ve Ali katil.
Emin misin?
Ali katil abi.
Söyleyeyim mi diğer katili?
Ya diğer rengi ne? Onu söyle. Rengi ne?
Mor.
Aha mor benim şeyimden geçmişti.
Bekle hemen öyle öldürmeyin ya, tadı çıksın.
Ha reaktörde daha varmış görevim.
Seni var Ali.
Hayır, sağda adam var. Sağda adam report
Seni var Ali.
Senin renk ne? Kahverengi mi?
Var ya hayır.
yok bizde.
Şey beyaz. Beyaza sakın.
Moru gördüm. Mor benim önümden geçti.
Beyaz beni öldürdü.
Çınar sen o muydu?
Bana niye vuruyor? Benim rengimi sanki bilmiyor.
Yazık yapamayız.
Benim... Aha!
Kılıcını tekrar kullanabilir.
Allah! Oğlum bana...
O ne lan?
Ya işte katil bu.
Nerede?
X 2.
Nerede?
<laughs>
Nerede? Aynı.
İtici.
Şeyde öldüm ben.
Ha, bir an öldüysen.
Nerede öldü? Ben de bilmiyorum.
Kırmızı konuş.
<laughs>
Ya pembeyi öldürmüşsün abi, katil. De doğru olmuyor.
Haberleşme.
Ya şu oylama bitmiyor mu abi?
Arkadaşlar beyaz öldürdü beni.
<laughs> Yaz şeyde yaz.
Çınar oy veremiyor. Abi bu iki kişi öldürmüş ben
Benim de
Turuncu değil.
Ya beni niye öldürdün Ali ya?
Oğlum neden?
Ya tamam ya. Oğlum videomuz kayıt oluyordu.
Senin olduğunu ben nereden bileyim?
Oğlum yeşil benim rengim.
Hani bu arada hani senin rengi kahverengiydi?
Çöz şunu çöz. Hangi?
Oğlum ben kahverengiyi seçmiştim.
Beyaz olmuş.
Ama cidden kahverengi seçmiştim.
Kahverengi o bilmem ne bilmem ne oldu.
Aha turuncu. Oğlum ne herkes oynamamış.
Tarık bana verdi.
Troll gemiden atılmadı.
Evet.
Beleş Tarık.
Bu beleş. Bu arada bazen de renkler de gözükmüyor.
Ya ne
O da kötü.
Senin.
Ana oğlum görevden ne ara bitti?
Ali ayıp. Ayıp.
<laughs> Görev.
Ali sen.
Tamam, görevler bitince ne oluyor?
Bu arada söyleyeyim, benim renk mavi. Mor git buradan, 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 mor git buradan.
Atlet onda. Atlet. Kırmızı var ya öldü.
Abi.
Allah nerede? Ve <laughs> oğlum gözü önünde mi
Beyaz.
Değil.
öldürdü?
Ya ne admindeydim ya.
Beyaz şey Coffin Dance.
Ben değilim.
Ya.
Oğlum sadece ben detaylı açıkla, detaylı.
Admin
Detaylı yalan söyle.
Oo, oo, oo.
değilim de.
Beyaz da derim, beyaz beyaz.
Admin değilim.
Beyaz.
Ölen.
Lan gemiden atıyorsun.
Sizi çakallar.
Oo.
E nasıl atıldı?
E atıldı.
Sabotaj. Sabotaj bana ne? Sabotaj, sabotaj.
Ya sen orada kırmızıyı öldürecektin Ali, sen ne yaptın ya?
Oğlum ben nereden bileyim?
Ali nereden bileyim?
Ya.
Lan ne yaptın?
Lan.
Beni öldürmeyecektin ya.
Bu arada mor da var, pembe de var.
Cezanı çekersin abi.
Ali gözünü önünde öldürmeseydin keşke ya. Çok tabii.
Ya kırmızı öldürsem o bana yeterliydi.
Neden? Kırmızı ne yaptı ki? Allah kapı arızası. Ne yaptı? Aman korkmayın ya. Direkt geçer zaten. İyi ki burada vent yok.
Rengin ne?
İyi ki burada vent yok.
Ben vardı ama ben hayalim için üstünden
Kapat bir daha kapılar Ali.
Abi o 40 saniye ne ya?
Oha.
Evet yani o kadar yani direkt yapsan hile olur.
Yeni kestiler.
ben gördüm pembeli arkadaşlar.
Armor.
Mor.
Hayır pembe.
Mor.
Ya biz sana niye yalan söyleyeceğiz Çınar?
Oğlum biz katilleri görebiliyoruz zaten. Sağ tarafta. Yazıyor ya.
Sanki bilmiyorum.
Adam ne yapıyor lan orada?
Öğretmiş oldum sana.
Ya keşke şapkalar da bedava olsaymış.
Sen bir de pet de istersin yanına.
Yok pet istemem. Eşek.
<laughs> Haberleşme yaptı. Görevlere kapattı. Çep çep çiç. Ama zaten bu görev basit, direkt yaparız.
Havalı.
Mor var, mor var.
Mor.
Tarık mordan kaç mor katil.
Ha. Oha mor düzeltti. <laughs> Mor düzeltti.
Abi.
Mor düzeltti. Hadi yalan söyleme. Mor düzeltti.
Ya mor değil, mor değil zaten.
Ali mor düzeltti, yalan söyleme.
Siz
Vallahi biz.
Pembe pembe.
Cidden mor mu? Ha doğru ki imposterlar sabotajları yapabiliyorlar.
Pembe pembe.
ben size yalan mı söyleyeceğim Allah'ını seversen? Bir mora görün.
Ali bir daha yapsana sabah.
Bir mora yapın.
Kafasında bak şey var.
Mora verin, mora verin, görün.
Ne oldu?
Mora verin. Mora verin.
Mora verin. Görürsünüz siz.
Yani
Biliyorum zaten mor olduğunu biliyorum. Ancak <laughs> unuttum o an bir şey oldu.
o an bir an evet.
Neyse.
Mor lan mor.
Mor. Mor ası. Abi yazılmıyor.
Mor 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 mor. Halil, Ali senin noob gibi yazıyorsun ya. O gözükmüyor. Görevlere arkadaşlar.
Ve bir oyun için yemin ediyor gerizekalı.
Niye benimle koydum onu anlamadım.
Herkes görmüyor mu oyundan koyunda? Bedava.
Hiç kimse görmüyor şu anda.
He.
Hadi gari mor ya. Gemiden atılmamak için elinden geleni yapıyor.
Yapacak.
Seni asacağız galiba. Bence mor değil.
Mor.
Değil.
Kapak olsun.
Evet, bitirelim o zaman video.
Kazandı.
Bu arada videoda olduğumuzu <laughs> unuttuk.
Allah doğru, ben bittiğini unuttum.
Ha, iyi oldu ama yine de iyi oldu. Neyse bitirelim. F5 yapılmıyor o zaman.
Ya herkes arcade lobiye gelsin.
Okey lasti. Lasti nerede?
Oh hayır. Neyse bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Eğer daha fazla son oyuncu veya başka bir video gelmek istiyorsanız.
Hayır, neredesin?
Lan lobideyim, neyse ben bitiriyorum. Evet.
Hadi bitir ya.
Bir ya. İçin bitir.
Hangi lobi?
Ha nereden benim lobi 2 işte ya. Bir bitireceğiz sadece.
Ya şey gel şey. Arcade'e gel, arcade'e, arcade'e.
Arcade'deyim zaten. Aa gördüm,
Ya.
Gel gel.
al gör.
Bizi de alakalı lan.
Arcade lobi 2.
<laughs> Oğlum bir bitiremedik ya.
Burada
Neyse ben bitiriyorum artık.
Beklesin Ali ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Eğer daha fazla Minecraft veya başka bir video gelmek istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın.
Arcade lobi.
Abone olarak kanalımıza destek verebilirsiniz.
Ben
O zaman diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.